Merhabalar, ben Sefa Fırat. Konumuz beslenmenin mental gelişim ve sinir sistemi üzerine etkisi. Öncelikle beslenmeyi tanımlayalım. Beslenme, büyüme, yaşamın sürdürülmesi ve sağlığın korunması için besinlerin kullanılmasıdır. Besinlerin üretiminden hücrede kullanımına değin geçen tüm evrelerde insan besin ilintisini inceleyen bir bilim dalıdır. Mental gelişim ise, ki zihinsel gelişim de denmektedir, çevremizdeki dünya ile etkileşimi ve onu anlamayı sağlayan, bilginin kazanılıp kullanılmasına yardım eden, gözlemlenemeyen tüm süreçleri içerir. Algılama, kavram oluşturma, dili kazanma, hafızaya yerleştirme, hatırlama, düşünme ve problem çözme bu süreçlerin içinde yer alır. Evet, bu slaytta beslenme ile ilgili mental sorunlar ve nedenlerini görmekteyiz. Bunlardan ileri düzeyde kilo takıntısı anoreksiya nervozaya neden olurken, gıda katkıları ve boyaları hiperaktiviteye neden olmaktadır. Sinir sistemi ya da sinir ağı, canlıların içsel ve dışsal çevresini algılamasına yol açan, bilgi elde eden ve elde edilen bilgiyi işleyen, vücut içerisinde hücreler ağı sayesinde sinyallerin farklı bölgelere iletimini sağlayan, organların, kasların aktivitelerini düzenleyen bir organ sistemidir. Burada ise besin öğesi yetersizliğinin çocukların bilişsel, motor, sosyal, duygusal gelişimleri üzerindeki etkisinin mekanizmasını görmekteyiz. Ve yine buradan da özellikle beynin gelişimi ve fonksiyonunun ilgili faktörlerle ilişkisini daha iyi inceleyebiliyoruz. Besinlerin uzun süre yetersiz alımı sonucu gelişen durum yetersiz beslenme olarak adlandırılır ve yetersiz ve dengesiz beslenen çocuklarda büyüme ve gelişme geriliği görülür. Yetersiz ve dengesiz beslenme sonucu çocuklarda vücut direnci azalır, hastalıklara yakalanma olasılığı artar. Hastalıklar uzun sürer ve ağır seyreder. Ayrıca çocuklarda zeka gelişimi etkilenmekte, bebek ve çocuk ölümlerine neden olmaktadır. Ülkemizde yaz aylarında sıklıkla görülen ishaller de protein enerji yetersizliklerine neden olmaktadır.
Bu kapsamda bilişsel gelişimi etkileyen pek çok faktörün olduğuna değinmiştik. Bunlardan birkaçı üzerinde konuşalım. Örneğin iyot yetersizliği olan bölgelerde yaşayan çocukların, iyot yetersizliği olmayan bölgelerde yaşayan çocuklara kıyasla düşük mental ve motor gelişim gösterdikleri bilinmektedir. Yine demirin etkisine bakabiliriz. Beynin çeşitli bölgeleri demir yetersizliğine karşı çok hassastır. Buna ek olarak demir, sinir hücreleri arasında veya bir sinir bir sinir hücresi ile başka bir tür hücre arasında iletişimi sağlayan kimyasalların sentezinde yardımcı maddedir. Bu durum bilişsel çıktılar üzerine yapılan araştırmalarda demirin etkisinin ölçülmesini gerektirmiştir. Tabii örnekleri artırabiliriz. Çinko, B vitaminleri, çoklu doymamış yağ asitleri, anne sütü ve kahvaltı gibi. Özellikle kahvaltı konusunda da şunu söyleyebiliriz. Okul beslenme programlarında okulda kahvaltı olanağının sunulması ile okula devamın arttığı, okul başarısında gelişme olduğu, uzun dönemde ise çocukların beslenme durumunda gelişme olduğu, mikro besin öğesi yetersizliklerinin düzeldiği ve çocuğun bilişsel olarak da etkilendiği saptanmıştır. Evet, bazı besinler ve sinir sistemi başlığı altında ise şunları söyleyebiliriz. Kafein içeriği yüksek kahve tüketimi sonrası çarpıntı, anksiyete ve uyku problemleri görülebilmektedir. Kahvede bulunan kafein güçlü bir merkezi sinir sistemi uyarıcısıdır. Yine çay dünyada en sık tüketilen içeceklerden biridir. Çayda en çok bulunan polifenoller kateşinlerdir. Epigallokateşin gallat, Alzheimer hastalığı üzerinde oldukça etkilidir. Ayrıca demir deposu olan yağsız kırmızı et, beyin gelişimi için büyük yarar sağlarken süt, peynir, hindi, tavuk gibi gıdalar da tüketilmesi gerekmektedir. Beyin için sağlıklı gıdaların yanında uzak durulması gerekenler de bulunmaktadır. Bunlar şu şekilde sıralanmaktadır. Alkol, işlenmiş gıdalar, çok tuzlu besinler, işlenmiş proteinler, fazla miktarda kullanılan şeker. Evet, beslenme sorunlarının etkilediği hastalıklar vardır. Şimdi bunlardan birkaçına değinelim.
İlk olarak Alzheimer'dan bahsedelim. En sık görülen nörodejeneratif bozukluk olan Alzheimer hastalığı, nöral yapılarda hücre kaybını takiben gelişen hafıza kaybıyla kendini göstermektedir. Yapılan çalışmalarda Alzheimer hastalığı ve beslenme arasındaki ilişki koroner kalp hastalıkları ve beslenme arasındaki ilişkiyle benzer bulunmuştur. Doymuş yağ asitleri, yüksek enerjili diyet, fazla alkol tüketimi, Alzheimer hastalığı ve demans riskini artırmakta, antioksidantlar ve omega üç yağ asitleri ise Alzheimer hastalığına karşı koruyucu etki sağlamaktadır. Parkinson'dan bahsedecek olursak da aslında Parkinson hastalığını ve bulgularını tedavi eden belirli bir diyet yoktur. Ama sağlıklı ve dengeli bir beslenme şekli genel iyilik halini sağlar. Sebze ve meyve tüketimi sizi enerjik tutar ve vücudunuzda su kaybını önler. Zengin lifli yiyecekler ve sıvı alımı tansiyon ve kabızlık şikayetlerini hafifletir. Burada da Türkiye Parkinson Hastaları Derneği'nin hazırlamış olduğu örnek yemek listesinden birkaç örnek yemeği görüyoruz. Balkabağı çorbası, enginarlı burgu makarna, ızgara patlıcan ve haşlanmış brokoli gibi. Son olarak da otizm hastalığından bahsedelim. Otizmli bireylerin bağırsaklarının aşırı geçirgen olması ve beslenmelerinde seçici olmaları, otizm tedavisinde beslenme yaklaşımlarının yararlı olabileceği görüşünü ortaya çıkarmıştır. Ve bu kapsamda otizm tedavisinde kullanılabilecek beslenme yaklaşımları oluşturulmuştur. Ne gibi? Özel karbonhidrat diyeti ve elimine alerji diyeti gibi. Evet, bakanlığımızca uygulanan Türkiye Sağlıklı Beslenme ve Hareketli Hayat Programı kapsamında toplumda sağlıklı beslenme konusunda bilinci ve farkındalığı oluşturmak amacıyla rehberler hazırlanmaktadır. Ayrıca üç Aralık iki bin on altı tarihli ve yirmi dokuz bin dokuz yüz yedi sayılı ile resmi gazetede otizm spektrum bozukluğu olan bireylere yönelik ulusal eylem planı yayınlanmıştır. Bu planda erken tanı, tanı, tedavi ve müdahale zincirinin kurulması, Türkiye genelinde otizm spektrum bozukluğunun erken tanı amaçlı değerlendirme ve kesin tanı sürecinin kaliteli, hızlı ve yaygın şekilde sağlanması ile izleme ve destekleme programlarının oluşturulması yer almaktadır.
Bu kapsamda bakanlığımız koordinasyonunda ilgili akademisyenler, kurumlar ve S T K'lar bir araya gelerek bilimsel literatür ve uygulamalar değerlendirilmiş, otizm spektrum bozukluğu tanısının alınım, alımını takiben yaşanan sağlık problemlerinden biri olan beslenme bozuklukları konusunda hekim ve diyetisyenlere yönelik olarak otizm spektrum bozukluğu olan bireylere yönelik sağlıklı beslenme önerileri rehberi hazırlanmıştır. Benim anlatacaklarım bu kadar. Katılımlarınız için teşekkür ederim.